Kilisede bugün Elçi Pavlus ve Petrus'un yardımcısı Silas'ı anıyoruz. Silas 1. yüzyılda yaşadı. İnancı uğruna yolculuklar yapan ve pek çok insana müjdeyi paylaşan biriydi. Yeruşalim'de inanlılar topluluğunda önder olarak görev aldı. Daha sonra Pavlus'un yanında Antakya'dan başlayarak Asya ili ve Makedonya'ya kadar uzanan yolculuklara katıldı. Bu süreçte birçok şehirde insanlara hitap etti ve topluluklarla bir araya geldi. Silas, Filipi'de Pavlus ile birlikte hapse atıldı ve Selanik ile Berea'da yaşanan zorluklara tanıklık etti. Sonrasında Korint'te Pavlus'a katıldı ve bir süre orada bulundu. Daha sonra Petrus'un yardımcısı olarak hizmet etti. Tarihi kaynaklara göre ilerleyen yıllarda Korint'te bir topluluğun önderi oldu. Silas, karşılaştığı tüm zorluklara rağmen müjdeye olan bağlılığından vazgeçmeyen, kararlı ve cesur biriydi. Onun yaşamı, İsa Mesih'in doğruluğu uğruna sabırla yürüyen insanların Tanrı'nın görkemi için nasıl bir iz bırakabileceğini gösteriyor.